Bu nasıl aşk, bu nasıl yaz, bu nasıl bir
Yenilenen lezzetiyle Cornetto Disk Vanilya Karamel. Enfes çikolata lezzeti, yoğun karamel sosu ve çıtır çıtır külahın mükemmel uyumu. Cornetto Disk'le ilk adımı at. Keyfin hiç kaçmasın. Bu yaz Algida Keyif Kornet ambalajlarındaki milyonlarca bedava kodu ister yeşil etiketli bakkallara getir, ister Algida ile kazan uygulamasına gir, anında bedava kornetini al. Cesaretini toplayıp o mesajı atanlar veya onu gülerken görmek için fırsat kollayanlar. Görelim sizi. Bu Cornetto Disk aşkın kahramanlarına kavrulmuş fındık parçalarıyla dolu çikolata lezzetinin yoğun karamel sos ve çıtır çıtır külahla buluşması. Cornetto Disk Vanilya Karamel. Aşkta kural tanıma, Cornetto Disk'le ilk adımı sen at.
Kahvaltılar benden. De herkes nerede?
E T S ile tatilde.
Sen de gel E T S'ye, yaza özel indirimlerle tatile avantajlı çık.
Hiç elektrik harcamayan, ses çıkarmayan bir klima var mı? Hayır, yok. Ama yaz kış ideal uyku ısısı sağlayan Lova Soft Effect yatak var. Terlemeyi engelleyen çift kişilik Soft Effect yatak beş bin dokuz yüz yetmiş beş T L. Üstelik hızlı teslimat avantajıyla. Tüm Lova yatak mağazalarında.
Kahvaltılar benden. De herkes nerede?
E T S ile tatilde.
Sen de gel E T S'ye, yaza özel indirimlerle tatile avantajlı çık.
Cesaretini toplayıp o mesajı atanlar.
Veya onu gülerken görmek için fırsat kollayanlar. Görelim sizi. Bu Cornetto Disk aşkın kahramanlarına kavrulmuş fındık parçalarıyla dolu çikolata lezzetinin yoğun karamel sos ve çıtır çıtır külahla buluşması. Cornetto Disk Vanilya Karamel. Aşkta kural tanıma, Cornetto Disk'le ilk adımı sen at. Keyfin hiç kaçmasın. Bu yaz Algida Keyif Kornet ambalajlarındaki milyonlarca bedava kodu ister yeşil etiketli bakkallara getir, ister Algida ile kazan uygulamasına gir, anında bedava kornetini al.
Bu nasıl aşk, bu nasıl yaz, bu nasıl bir
Yenilenen lezzetiyle Cornetto Disk Vanilya Karamel. Enfes çikolata lezzeti, yoğun karamel sosu ve çıtır çıtır külahın mükemmel uyumu. Cornetto Disk'le ilk adımı at.
Bu nasıl aşk, bu nasıl yaz, bu nasıl bir
Yenilenen lezzetiyle Cornetto Disk Vanilya Karamel. Enfes çikolata lezzeti, yoğun karamel sosu ve çıtır çıtır külahın mükemmel uyumu. Cornetto Disk'le ilk adımı at.